Korkusuz yazarı Ahmet Takan, İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ'ın İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'yu FETÖ'cü olmakla suçlamasının ardından partide yaşanan krize ilişkin önemli bir yazı kaleme aldı. Anayasadaki partilerin kapatılması durumuna ilişkin maddelerine dikkat çeken Takan, anayasanın siyasi partilerin uyacakları esasları düzenleyen altmış sekizinci ve altmış dokuzuncu maddelerine işaret ederek Ümit Özdağ'ın açıktan İYİ Parti hakkında kapatılma davası açılması için çağrıda bulunduğunu söyledi. Takan, İYİ Parti'de olan kurultayla birlikte başlayan iç karışıklık tam gaz devam ediyor. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ, açık iktidar yanlısı bir haber kanalının Açık İktidar Yağcısı Papağanı'nın programında partisinin Genel Başkanı Meral Akşener ve İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'ya çok sert eleştirilerde bulundu. Özdağ, Kavuncu'yu FETÖ'cülükle suçladı. Yenilir yutulur cinsten değil. Parti kurulurken de Meral Akşener FETÖ'cü suçlamalarına maruz kalmıştı. Buğra Kavuncu, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcılığından İstanbul İl Başkanlığı'na gitmişti. Kavuncu'yu FETÖ'cülükle suçlamak demek, Meral Akşener'i de aynı potaya koymak demek ifadelerini kullandı. Takan, Buğra Kavuncu FETÖ'cü mü değil mi ben onu bilemem. Ne olup bittiğini belgeleriyle bulup çıkartmak devlet organlarının, karar vermekte bağımsız mahkemelerin işi. İstanbul İl Başkanlığı, siyasi partilerde genel başkan yardımcılığının üstünde bir görev. FETÖ'cü olmakla suçlanan bir genel başkan yardımcısı üst üste İstanbul İl Başkanlığı görevine getiriliyorsa, bu suçlamayı da ısrarla partinin çok tanınmış bir ismi iddialı bir şekilde dile getiriyorsa geriye ne kalır dedi. İYİ Parti'nin tüm anketlerde yükselişte gözüktüğüne dikkat çeken Takan, İYİ Parti lideri Meral Akşener bir taraftan H D P ile ittifak yapmakla, FETÖ'cülükle, diğer tarafta Cumhur İttifakı'na girebilmek için sarayla pazarlık yapmakla itham ediliyor. İşi gerçekten zor. Meral Hanım ya Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adaylığı için H D P ile resmi nikahın kıyılacağı eski adı Millet İttifakı, yeni adı Demokrasi İttifakı'na diz çöktürülecek ya da Cumhur İttifakı'na. Üçüncü bir yol yok mu? Var. Meral Akşener'in gemileri yakıp bundan sonra ben tek başıma ittifak falan olmadan yoluma devam ediyorum demesi. Bu kış İYİ Parti ve lideri Meral Akşener açısından çok çetin geçecek değerlendirmesinde bulundu.